Hoş geldin. Ben terlik ayarlayayım Hı -hı. size bir saniye. Hiç gerek yok. Biz galoş getirdik onu takarız ayağınıza böyle. İşte şu gider bu Aynen arıza orada. Bir tıkanıklık var herhalde. Bu boruların ömrü 2-3 yıl zaten maksimum. İyi dayanmış o zaman. Bizim 5 yıl falan oldu. Al Usta. Işte. Pense lan. Penseyi ver. Pense. Pense. al usta. Işte. Usta ne ikram edeyim? Su, kola, genç adam ne içersin? Teşekkürler. Zahmet etmeyin. Bir şey almayalım. Eyvel. Al usta. Işte. Lan öteki... Bu usta? Lan oğlum o Bora Anahtarı. Bora Anahtarı arabada E ee, usta. ben onu alıp geleyim oğlum ne bakıyorsun? Git al gel arabadan beni çıldırtma el alemin evinde bak hadi. Usta çocuğa hani şeyi ver demek yerine böyle direkt aletin adını söylesen zorlanıyor herhalde biraz. Yok kendini verme dikkat edin. Aslında biliyor ne vereceğini ama... Buldum bunu! biraz törpülemek de lazım. Hadi lan hadi! Lan dükkanda unuttuysan var ya senin gelmişsin. Gelmişsin.